Macaristan Grand Prix'sinde pole pozisyonu kazanan Lewis Hamilton, sıralama seansı boyunca aklından Village People'ın Y M C A şarkısının geçirerek motive olmuş. Hem Village People grubu hem de şarkıları Y M C A, L G B T Q artı komünitesinde önemli bir yer tutuyor. Hamilton, Macaristan'daki hafta sonunun öncesinde ülkenin yeni anti-L G B T Q artı yasa önerisi için yapılacak olan referanduma karşı olduğunu, bu yorumu yapmadan önceki Instagram'ın hikayeler bölümündeki paylaşımında dile getirmişti. Yine de Hamilton, sıralama turlarından sonra Y M C A şarkısından bahsetmesinin L G B T Q artı komünitesine desteğinin bir parçası olup olmadığını kesin olarak belirtmedi. Mercedes pilotu, sıralamaların üçüncü bölümünde pole pozisyonunu kazanmıştı. Hamilton, son bölümdeki ikinci zaman turunda önceki derecesinden iki bin üç yüz otuz beş saniye daha yavaştı ve bunun sebebi ise ısınma turunun kesinlikle harika olmamasıydı, yani bu, ön lastiklerini istediği sıcaklığa getiremediği anlamına geliyordu. Budapeşte'de sekizinci pole pozisyonunu kazanan Hamilton'a, cumartesi günkü seansta attığı ilk tur ile pole pozisyonuna sahip olmaktan ne kadar tatmin olduğu soruldu. Mercedes pilotu, ilk turum gerçekten çok güzel hissettirdi, bu aslında birçok sıralama seansına katılmamın bir sonucuydu. Bazen en iyi turunuzu ikinci bölümde elde edersiniz. Her zaman, her şey planlanan gibi gitmez, fakat bugün, en iyi turumu üçüncü bölümde attım ve bu yüzden bu konuda mutluyum. Bütün seans boyunca aklımdan Y M C A şarkısını geçirdim. Bunun sebebinden emin değilim, bu şarkıyı çok sık dinlemiyordum ama bugün beni motive etti. Sanırım bu hafta sonu için harika bir şarkı. Hamilton'ın Macaristan'daki L G B T Q artı komünitesine destek mesajından sonra ülkenin Adalet Bakanı Judith Varga, yedi kez dünya şampiyonunun yorumları hakkında Facebook üzerinden bir paylaşım yaptı ve Hamilton'ın paylaşımını görmekten hüsran duyduğunu yazdı. Hamilton, on sekiz yaş altındaki bireylere homoseksüelliğin ya da transseksüelliğin tanımlanmasını ve öğretilmesini yasaklayan bu kanuna karşıt bir duruşun gösteren tek F bir pilotu değildi. Birçok F bir görevlisi ve padokta yer alan isim hafta sonunda gökkuşağı bayrağını, L G B T Q artı sembolü gösteriyorlar. Bu isimlerin arasında Aston Martin pilotu Sebastian Vettel de var ve kendisi Perşembe günü bu konuda şu yorumları yapmıştı: Avrupa Birliği'nde yer alan bir ülkenin böyle bir yasa için oy verecek olması utanç verici.